Ünlü şarkıcı Petek Dinçöz katıldığı programda çocukluğunda yaşadığı zor günleri anlattı. Dinçöz, çocuklukta hiç baba sevgisi görmedim dedi. Ünlü isim bu açıklamasıyla herkesi duygulandırdı. Okan Bayülgen'in sunduğu Uykusuzlar Kulübü'ne konuk olan Petek Dinçöz samimi itiraflarda bulundu. Zor bir çocukluk geçirdim. Hayatım 3 ciltlik bir kitap olur. Çocukluk, genç kızlık ve sektör. Zor bir çocukluk yaşadım. Çocuklukta hiç baba sevgisi görmedim. Bu açıklamasıyla hayranlarını üzen Dinçöz, Bayülgen'e verdiği cevapla da adeta herkesi güldürdü. Bayülgen, sen şimdi 40 yaşında mısın sorusunu sordu. Dinçöz, ne manyak bir soru bu ya yanıtını verdi. Sorusunu yineleyen Bayülgen, 42 mi 40 mı? Ne var, bu çok güzel bir yaş değil mi şeklinde yöneltti. Dinçöz, 18 Okan şu an hissettiğim, şu an kodladığım yaş 25, ben sana soruyor muyum yaşını ifadelerini kullandı.